İhracatçı Birlikleri Başkanları, İstanbul'umuzun kıymetli Ticaret Odası Başkanı, İTKİB, İHKİB ve diğer ihracatçı birlikleri başkanları ve değerli misafirler, yurt dışından gelen kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. iki bin yirmi iki yılından bu yana düzenlenen ve bu yıl şimdi beşincisi e, tertip edilen I F C O İstanbul Hazır Giyim ve Moda Fuarı'nın açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Sözlerimin başında geçtiğimiz yıl, bir yıl önce yaşadığımız ve hepimizi, ülkemizi derinden sarsan Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden kıymetli vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Derdi olan vatandaşlarımıza inşallah Rabbimden derman niyaz ediyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Ama şunu da belirtmek isterim ki depremin yaşandığı ilk saatlerden itibaren devlet ve millet olarak sergilediğimiz dayanışma toplumumuzun gücünü bir kez daha gösterdi ve bu, bu, bu birlik sayesinde deprem bölgesinin toparlanma süreci umduğumuzdan çok daha hızlı olmaktadır ve inşallah birkaç yıl içinde depremdeki en çok yıkıma uğrayan vilayetlerimiz eskisinden çok daha dinamik, enerjik, daha güçlü, gelişmiş, yaşanabilir çevreci şehirler olarak cazibe merkezleri haline gelecektir. Yurt dışından gelenlerin de siyasi olsun, medya mensubu olsun, iş dünyası mensubu olsun, depremin deprem bölgelerindeki yeniden imar faaliyetlerini hayranlıkla takdir ettikleri gerçeğinden hareketle şunu söyleyebiliriz ki, asrın depreminden asrın birlikteliğine ve asrın yeniden imarına en kısa zamanda inşallah ulaşacağız. Bugün açılışını yaptığımız I F C O sadece iki yaşını doldurdu. Şu anda üç yaşına yeni girdi. Ve üç yaşına girerken beşinci fuarını düzenliyor. Ve her seferinde yüzde otuz, yüzde kırk daha büyüyerek bu fuar gerçekleştiriliyor. Bugün tam sekiz holde altı yüz katılımcı ve otuz bin ziyaretçinin yurt dışından, yurt içinden katılan otuz bin ziyaretçinin e, burada buluşacağı dev bir fuar. Allah'a şükür ki Milano, Paris, Londra derken İstanbul'da artık bir moda fuar merkezi haline geldi. Moda merkezi haline geldi. İstan- Türkiye'miz hem üretim merkezi, hem tedarik merkezi, hem lojistik merkezi, hem ticaret merkezi, hem enerji merkezi, hem de fuar merkezi haline geldi. Ee, Allah'a şükrediyoruz. Burada ekonomimizin bu fuarın ortaya koyduğu bu muhteşem tablo Türkiye ekonomisinin yirmi bir yıldan bu yana nasıl güçlü temeller üzerinde ilerlediğinin ve geliştiğinin açık bir göstergesi. Türkiye olarak bunun en açık delili üretimdeki büyüme rakamlarımız. iki bin yirmi ikide yüzde on bir virgül dört, iki bin yirmi üçte yüzde beş buçuk, İnşallah bu yılda ilk dokuz ayda yüzde dört nokta yedi büyümeyi başarmış bir ülke olarak milli gelirimizi yılın ilk dokuz ayı sonunda bir trilyon yetmiş beş milyar dolara çıkarmayı ve fert başına milli gelirimizi de on iki bin beş yüz dolara çıkarmayı başardık. Bunun en önemli sebeplerinden, faktörlerinden birisi ihracattaki başarıdır. İhracatımız iki bin yirmi üç yılında dünya ihracatı gerilemesine, dünya ithalatı gerilemesine rağmen Türkiye olarak yüzde sıfır virgül altmış dörtlük bir artışla iki yüz elli altı milyar dolara ulaştırdık. Bu da Cumhuriyet tarihinin rekoru olarak kayda geçti. Bunu başaran tüm ihracatçı ailesine ve sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Sizler ürettikçe, istihdam sağladıkça, ihracat yaptıkça biz sizlerle daha fazla koşturacağız, daha fazla destek olacağız. Hep destek, tam destek vereceğiz. Bu noktada tekstil ve giyim sektörü çok önemli bir yer oluşturuyor. Türkiye sanayinin ilk, e, Türk sanayini ilk ateşleyen sektör tekstil sektörü olmuştur. Daha sonra hazır giyim sektörünü ateşlemeye başlamıştır. Ondan sonra da metal sektörü, otomotiv sektörü, makine sektörü, inşaat malzemeleri, daha sonra bilişim, bütün diğer sektörlere yansımalar olmuştur. Bir pamuk üreticisi ülke olmamızın da verdiği avantajla tekstilde bundan yüz yıl önce başladığımız yolculukta bugün dünyada Avrupa'nın üçüncü büyük ihracatçısı, dünyanın yedinci büyük ihracatçısı konumuna ulaşmayı sizlerin sayesinde başardık.
Ve hazır giyimde geçen yıl yirmi nokta altı milyar dolar ihracat, tekstilde de on iki virgül üç milyar dolar ihracat ile toplamda yaklaşık otuz üç milyar dolar ihracatı tekstil ve hazır giyim sektörlerinden elde ettik. Demek ki Türkiye'nin toplam ihracatında aşağı yukarı yüzde on üç on dörtlük bir pay oluşturuyor. Ama en büyük katkısı istihdama, en büyük katkısı katma değere ve vergi gelirlerinin artmasına. Pamuk üreticisi olmamız, hızlı pazarlara, e, hedef pazarlara olan yakınlığımız, iki günde mal teslim edebilmemiz, geniş ürün yelpazemiz, hızlı teslimat, özgün tasarım ve, e, müşterilerin beğenilerini dikkate alan ürün yelpazesi bu başarıda çok önemli bir rol oynamıştır. Bundan sonra da aslında, e, yol haritası belli. Daha fazla dizayn, daha fazla markalaşma, daha fazla hızlı teslimat. Ve şu bir gerçek ki markalaşma çok önemli. Bir arkadaşımız çorap üreticisi, dünyanın en önemli mağazalarına çorap üretiyor. Dedi ki benden bir dolar otuz beş sente aldıkları çorabı yirmi beş dolara New York'ta satıyorlar mağazada. Yine kıymetli bir arkadaşımızın imal ettiği tişört, markalı tişört sekiz dolara Türkiye'den çıkıyor, yüz elli dolara Paris'te, Almanya'da, Londra'da, New York'ta satılıyor. İşte bu çok sade örnekler markalaşmanın ne olduğunu, mağazalaşmanın ne olduğunu çok iyi göstermektedir. Biz Ticaret Bakanlığı olarak yıllık bütçemizin yüzde altmışını ihracat desteklerine, ihracatçılara verdiğimiz desteklere tahsis ediyoruz. Çok net söylüyorum, yüzde altmışını. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yani iki bin yirmi dört bütçemizde yüzde yüz on ihracata verdiğimiz destekleri arttırdık. Bakan Yardımcım Volkan Bey'in verdiği bilgiye göre İFCO fuarına geçen yıl iki bin yirmi üçte iki tane fuar düzenlendi. Şubat ve Ağustos'ta. Ağustos'a gelmiştim. dokuz Ağustos'taydı. Tam doksan milyon lira destek verdik katılımcılarımıza. Ayrıca buraya gelen yurt dışından alım heyetlerinin de masraflarının, e, masraflarını karşıladık. Yeter ki sizler iş yapın, ülkemize ihracat anlamında kazanç getirin, döviz kazandırın diye. Bu sefer de inşallah aynı sizlerin fuar katılım desteklerinizi ve alım heyetlerini desteklemeye devam edeceğiz.
Ticaret Bakanlığı olarak, Exim Bank olarak, İ G olarak finansman kanalları, ihracat destekleriyle hep sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu yıl inşallah orta vadeli programda yer alan iki yüz altmış yedi milyar dolar mal, yüz on milyar dolar hizmet ihracat hedeflerini Allah'ın izniyle başaracağız. iki yüz altmış yedi milyar dolar mal ihracatında inşallah konfeksiyoncularımız, hazır giyim ve tekstil de bu yıl yılın ortalarına doğru artacak siparişlerle artışa geçecekler. Buna yürekten inanıyorum. Sevindirici olan şu, Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin ana ülkelerinin ithalatı yüzde on beş civarında azaldı. Ama biz Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne ihracatımızı arttırabildik. Bakın bu çok önemli. Dünya ihracatı, dünya ithalatı geriledi ama bizim dünya mal ihracatından aldığımız pay yüzde bir virgül sıfır ikiden yüzde bir virgül sıfır altıya çıktı. Hedef iki bin yirmi sekizde yüzde bir virgül otuz. Hizmet ihracatındaki payımızı da arttırmaya devam ediyoruz. Yüzde bir virgül otuzluk payımız var. iki bin yirmi sekizde bunu yüzde ikiye çık-, çıkaracağız inşallah. Ve bu minvalde T İ M ihracatçı birliklerimiz ile dünyayı dolaşarak, ihracat pazarlarına giderek, alıcılara yerinde ulaşarak bu hedefleri gerçekleştireceğiz. Ticaret Bakanlığı olarak sizlerle yirmi yedi sektörde toplam kırk bir tanıtım ve pazarlama projesi üzerinde bu yıl çalışıyoruz ve uygulayacağız. Dö-, tekstil ve hazır giyimde dört tane tanıtım ve pazarlama proje-, projesi Ticaret Bakanlığı'nın destekleme kapsamındadır ve kırk beş milyon lira bir ödeme yapıyoruz. Tekstil sektörü için bir ve hazır giyim sektörü için iki yeni projeyi daha destek kapsamına aldık. Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum konusunda Ticaret Bakanlığı olarak koordinasyon ve sizlerle iki bin yirmi altıya sizlere hazırlama konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Konfeksiyonda batılı tüketicilerin beklediği sürdürülebilirlik, çevrecilik ve dijital dönüşüm gibi kavramları da inşallah sizlerin uygulamanız için sizlerle işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Artık tüketici daha uzun ömürlü ve kaliteli ürünlere ulaşmak istiyor. Lütfen bunu dikkate almayı unutmayalım. Ve Türkiye'de konfeksiyonda, hazır giyimde artık dünyada en az beş tane önemli markalarımızın olmasını hedeflememiz gerekiyor. İnşallah bunları sizlerle başarmalıyız. Orta vadeli programın son yılı olan iki bin yirmi altıda iki yüz bin ihracatçıya ulaşmak istiyoruz. Bu yılki hedefimiz inşallah yüz elli bin ihracatçıya ulaşmak. Sizlerle şu anda yüz otuz beş bin ihracatçı, iki yüz kırk gümrük alanına, yani iki yüzden fazla ülke ve iki yüz kırk gümrük alanına on iki bin sekiz yüz kalem ürün ihracat yapma kabiliyetine sahibiz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yirmi bir yıldan bu yana hep daha çok yatırım, daha çok üretim, daha çok ticaret, ihracat hedefleri doğrultusunda azimle çalışarak bu başarılar elde edildi. Ama yeterli değil. İyinin rakibi daha iyisi, daha iyinin rakibi en iyisi. O nedenle en iyiye ulaşmaya çalışmak zorundayız. Tasarım, Ar-Ge ve inovasyon ve markalaşmayı baz alarak, öncelik vererek inşallah bunları başaracağız. Biz Ticaret Bakanlığı olarak bütün üretimin, ticaretin artması temel hedefimiz. Bu konuda sizlerle yan yana koşmaya devam edeceğiz. İFKO'nun hayırlı, bereketli, helalinden bol kazançlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İFKO, son sözüm şu olacak: Türkiye'deki tekstil ve hazır giyimde ve iş dünyası kuruluşları arasındaki birlikteliğin nasıl büyük bir rahmet getirdiğinin çok güzel bir örneği. İstanbul Ticaret Odamız, TİM, Türkiye İhracatçılar Meclisi, Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda DEİK, TOBB, MÜSİAD, TÜSİAD, ASKON, TÜMSİAD, bütün sektörel kuruluşlar, İHKİB, İTKİB, İhracatçı Birlikleri bu büyük fuarları meydana getirdi. Türkiye artık bir fuarlar ülkesidir sizlerin sayesinde. Sözlerime son verirken İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği'ne ve değerli Başkan Vekili Mustafa Paşahan'a, değerli Başkanı, Tim Başkanımız Mustafa Gültepe Bey'e, değerli İTO Başkanımız ki bu fuarların bu hale gelmesinde çok büyük katkıları var, Şekip Avdagiç Bey'e e, ve e, bütün emeği geçenlere, katılımcılara, ziyaretçilere, misafirlere, basın mensuplarına Bakanlığımızdaki kurmaylarıma e, ve çok kıymetli her fuarda bizi yalnız bırakmayan kıymetli valim Davut Gül Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Hepinize e, bol kazançlar niyaz ediyorum. İnşallah hem bol ziyaret yapın hem de bol ticaret yapın. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz hitaplarınız için. Sizi kısa bir süre daha sahnede ağırlamak isteriz efendim. Artık fuarımızın açılış töreni ve